Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cevizli irmik helvası yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapılışı gayet basit. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için bir tencereye iki su bardağı su, iki su bardağı şeker ve bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz ve hafif ara ara karıştırarak kaynayana kadar şerbetimizi pişiriyoruz. Diğer tarafta yayvan bir tencereye yüz gram margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı ayçiçek yağı ekleyip ocağa alıyoruz ve kısık ateşte e, dikkatlice karıştırarak erimesini bekliyoruz. Tam olarak yağımız yanmadan cevizlerini ilave edip karıştırıyoruz ve sonrasında yarım su bardağı un, bir su bardağı irmik ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Ben irmik helvasına un da ilave ediyorum. Ee, burada yapmamız gereken sürekli karıştırmak, çok dikkatli olmak gerekiyor pişirirken. Ee, yoksa helvamızın dibi tutabilir. Ee, çocukken de ben çok severdim helvayı ve annemden sürekli yapmasını isterdim. Annem de bana yardım edersen beraber yaparız derdi. Yine bir gün helva yaparken ben e, tabii karıştırmayı unuttum. Çocuk haklı ve e, helvamız yanmıştı maalesef. O yüzden e, siz mutlaka helvayı karıştırın. Tabii eğer yorulursanız bir arkadaşınızdan, çocuğunuzdan, kızınızdan yardım isteyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi irmiklerin rengi değişti. Biraz daha kırmızılaşınca şerbetini ilave etmemiz gerekiyor. Şerbeti ilave ederken de çok dikkatli olmak gerekiyor. Ee, sıçrayabilir. O yüzden yavaş yavaş ilave edersiniz. Ve yine karıştırıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Sanki pişmemiş gibi geliyor ama korkmaya gerek yok. Karıştırdıkça şurubun suyunu çekiyor ve gayet güzel irmik helvamız. Evet, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalım henüz çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Tarifimi beğendiyseniz eğer yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın. İyi günler.